Bir diğer doğru bilinen yanlış da Hristiyanların kutsal kitabı. Türkiye'de Tevrat, Zebur ve İncil farklı kitaplar zannediliyor. Hayır. Hristiyanların inancına göre İsevilerin kitabı mukaddes yani kutsal kitap diye tek bir kitapları vardır. Tevrat, Zebur ve İncil aynı kitabın içindeki farklı bölümlerin adıdır. Hristiyanlar sadece İncil'e değil kutsal kitaba inanırlar. Kutsal kitapta Eski Ahit ve Yeni Ahit diye veya yeni ismiyle Eski Antlaşma ve Yeni Antlaşma diye iki kısımdan oluşur. Hz. İsa'nın doğumundan öncesine Eski Antlaşma, doğumundan sonrasına da Yeni Antlaşma denir. Eski Antlaşma 39 bölümden oluşur ve bunun ilk 5 bölümünün adı Musa Aleyhisselam'a inen Tevrat'tır. Geri kalan 34 bölümünde bir bölümü Davut Aleyhisselam'a inen Zebur'dur. Mezmurlar diye geçer bu bölüm. Geri kalan 33 bölümde Süleyman, Zekeriya, Yunus, Yeremya, Nehemya gibi peygamberlerin yazılarıdır. Birçok insanın İncil diye bildiği Yeni Antlaşma 27 bölümden oluşur. Bunun da ilk 4 bölümü Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'dır. Bunların 4'ü de farklı İncil değil. Aynı İncil'in içindeki ilk 4 bölümdür. Yani bir İsevi hem Tevrat'a hem Zebur'a hem İncil'e inanır. Yani Tevrat İsevilerin Musevilerle ortak kesişim kümesidir. Onun için eğer Tevrat elenmiş olursa Hristiyanlık ve Yahudilik dinleri de elenmiş olur. Ama şu doğru bilinen yanlışı da düzeltmemiz lazım. Arkadaşlar, Müslümanlar Tevrat, Zebur ve İncil'in tahrif ve tağyir olduğuna inanırlar. Yani bu kitabı mukaddesteki 31.103 ayetin hepsi değişmiş demek değildir. Fakat ilk günkü gibi orijinal halleriyle muhafaza edilmemiş demektir. Yani şu anki Tevrat, Zebur veya İncil'in içerisinde de hala değişmeyen ayetler olabilir. O yüzden isterseniz şöyle yapalım. İlk önce kitabı mukaddesin tahrif edildiğine dair delillerimizi sunalım. Sonra da tahrif edildiği halde bile hala Hazreti Muhammed'e işaret eden, onu müjdeleyen ayetleri inceleyelim. Vaktimiz kısıtlı olduğu için yaratıcıya aczi ve beşeri haller atfetmelerini veya birbirleriyle çelişen ayetlerini veya Hazreti İsa hayattayken hiçbir yazılı metin olmayıp onların inancına göre Hazreti İsa öldükten sonra 33 yıl ila 100 yıl arasında kaleme alınmasını inceleyemeyeceğiz. Fakat en azından akıl almaz peygamber kıssalarını mantığımızda bir inceleyelim.